Merhaba arkadaşlar, benim adım Murat ve bugün sizinle bir bir mağara gelin bir. Lan dur. Ne oldu be memur? Bunu büyüdüm lan. Demem. Şimdi işlerimin işini maaşını ödüyor musun? Evet. Gel lan buraya. Arkadaşlar ben kaçtım. Gel lan. Lan kaç. Paramızı götürelim. Burada bir şey var mı? Ve götüreyim elime çıkmaz. Ben elime bir şey götürmez. Ama burada gitar var mı ki? Oğlum bana bir tane gitar ver abi. Ona bakayım. Yok. Gitar yokmuş. He. Şunları bir alalım. Tıkır tıkır. Vallahi işim rahatlıyor arkadaşlar. Tıkır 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 tıkır. Nasıl ben şunu? Ulan. Şapka. Şapka veriyorlar. Yok ben sen şunu bo bozamam güle güle abi. Lan al bir şey. Alamam. Lan lan. Oğlum patronum lan. Müşteriler böyle yaparsan sen öldürürüm ama sen elinden kızgınlar. Hepsi. Ben hemen. <laughs> Arkadaşlar. Oğlum biraz sessiz olun be. Hatta arkadaşlar hiçbir şey durmuyor. Durmuyor. Oh şöyle. Şöyle. Ya. Şimdi oğlum ne ne? Abi ne olur kızmayın. Amin. Allah'ım onları inşallah bir daha kızmazlar. Amin. Ne mesela? Allah onun belasını versin. Adam diye o gül gülmez. Çünkü biliyorsun. O galiba gülüyordu diğer adam. Aa nasıl şey? Aa bunlar şunlar bunlar. İlan iki saniye param bitti be. Param bitti iki saniye. Merhaba abi. Merhaba oğlum. Özür dilerim patron. Yok. Hadi. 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 Bitti. Ama ben senden bitti. Ulan telefon. Kardeşim bana bir tane telefon verir misin? Bakayım abi. iPhone Pro Max. Bakayım oğlum. Abi, iPhone iPhone verdi. Benim başka Deterjanınız var mı? Şunda galiba var. Bunda mı? Evet. La bu kasaya. Oo, benim anne nasılsın? Nasılsın? İyiyim oğlum, sen nasılsın? Ben de iyiyim anneciğim, benim şekerim be. Şekerimsin sen benim anne. Da burada Roblox oynayacağım be. Hadi. Öldürdüm. Arkadaşlar altmış beş saattir, yani yirmi beş saattir burada Roblox oynuyorum. Ulan öyle tutuyorlar be. Çünkü ben eziyet veriyorum, bir, bir şey yapmıyorum. Allah kadar diyor. Polis. Yok be, yirmi dokuz bin değil. Bana biraz ucuz yap bari. Paracık ver. Oğlum bana bir tane biraz para ver lan. Lan ne olur lan? Para ver bir tane. Bak bir kuruş ne olur bir kuruş. Arkadaşlar bir buçuk milyon saattir bekliyoruz. Bu kadar para yetişmiş. Lan ben onu hiç alamam. Kusura bakma ki param çatmıyor. Ben buramı indirmek istiyorum. Burası nere? Yani şöyle şöyle şöyle. Lan burası neresi? Neyse gidelim. Şöyle. Ulan iki saniye param kurtardı. Ben sizi bekletmeyeyim. Ben gideceğim, yorulacağım siz gidin. Ama siz yorulun. Arkadaşlar paramızı şöyle şöyle götürelim. Şöyle. Gidelim. Lan! Sen, sen kimsin? Ha. Hadi. Şöyle. Gidelim şunları. Şükür be. E, iki saniye silah gibi geldi. Şöyle. Ne veriyor lan bu? Hmm. Gel lan. Gel. Bana biraz yemek verin. Bana yemek ver. Bana yemek ver. Bari sen ver. Abla. Ulan kasayı kırdım oğlum. Ulan yeni telefon hayırlı olsun kardeşim. Sağ ol abi.
Bak güleceğim ha. Herkese diyeceğim ki gülün gülün. Tamam abi. Hadi sana müsaade olsun. Ha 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 ha. Arkadaşlar bu kadar para sadece bir buçuk milyon saat lazım ki bitirsin. Lan. Hadi. Lan ne oldu? Oo, trilyon ne? Size gelin be. Nerede gelin? Bak benim için gelin. Benim için. Bak benim için. Sizin için değil benim için. Ulan sen de dört saate çıkma artık. iki bin de geçmiş be. Gide gide iki bin mi? Ulan buralar neresi lan? Bu şehirmiş. Şehrimiz. Yok be, ben onu almayacağım. Başka şey ver bana. Vermiyorum. Allah senin belanı versin. Hiç o kadar para yığamadın. O kadar öyle şey nasıl alacağım? Oh lan. Oh. Oğlum bu ne? Bu ne? Benim, benim hiçbir şey param çatlıyor yok ki. Hiç olmazsa buna çatlıyor. Sen mi alacağım ben? Gene gene sen mi alacağım? Allah Allah sen mi alacağım? Allah kamera çık içimden. Kamera ne yapayım abi? Ben de görsünler. Görmesinler yok. Ulan burası neresi? Neresi? Bence bu, ben burada Roblox oynayacağım arkadaşlar. Siz bakmayın. Bu sefer iki buçuk milyon saat bekledim. Ha, siz de kızmayın artık, kızmayın. Kızmayın ne olur. Lan ben de ne olur, ne olur bana söyleyin. Arkadaşlar ben bilmeyeceğim. Seni mi ben alacağım? Evet abi al ben kurtulayım. Tamam. Alacağım. Herkes sen üstüne oturacak. Toz olacağım.
Yok abi ben öyle istemiyorum. İstemiyorum. Öyle olmaz. Neden abi? Çünkü, çünkü sen kurtarılmalısın. Neden abi? Çünkü kendin istiyorsun. Neden abi? Artık onu sen bilmelisin. Neden abi? Lan evin yarısı patladı. Lan arkadaşlar gel. Şaka yaptım ki. İnananlar yorumda yazsın. Bakın ne olur hile yapmayın.
Lan sen kızma lan, kızma lan. Kızma, kızma.
Kızma. Lan gel buraya lan.
Kızma, kızma. Lan gel, kızma, gelmiyorum lan.
O zaman eziksin.
Eşik lan o eşik.
Sonunda. Dört saat geçti arkadaşlar.
Hadi ne verdin şimdi bak. Hadi gidelim.
Elim kırıldı. Oh.
Lan ben bırak bana istiyorum. Lan bu Tuncay ya. Tuncay da mı oyunda? Yok oyunda değil. Oyunda değil ki. Aa, Tuncay'ın adamı. Lan ne oymuş lan o? Değil ama.
Arkadaşlar on bin on bin T L mi oldu?
Sen çabuk kalk lan.
Flash. Burada adamlar gelmeye başladı.
Ha, sen
Sen bugüne kadar benim çoklu paramı alıyor. Baba gel şurada göster. No, niye zannedin çıkar? Çıkar çıkar sen mi çıkabildin?
Evet abi.
Abi durup deme lan. Döverim ha seni.
Oyamaz. Abi.
Ben, ben bu kadar parayı nasıl aldım? Bu. Arkadaşlar ben bunu bitireceğim arkadaşlar. Bu çok zor. Ama ikinci partını ancak
beş dakika ya da yorumlarda yazın.
ama like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bay bay.